Pardon. Pardon. Şey, e, bu metro ağı varmış burada.
Şurası.
Ha.
Nereye gitmek istiyordunuz siz?
Metroya.
Hemen şuradan gidebilirsiniz.
Ha, bu ne oluyor asansör?
Aşağı iniyor. Metroya iniyor asansör.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de metroya ineceğim şimdi.
Ha, asansör mü bekliyorsunuz?
Evet.
Ha.
Abi merhaba.
Merhaba.
Metroya nereden gidebilirim?
Kanka şuradan gidiliyormuş. Ben tamam. Ne demek?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Daha önce böyle birisi yanınıza gelip size tutuldum. Ben özür dilerim, bir heyecanlandım.
Hayır, hiç böyle bir...
Metro sorarken birisine eee, aşık olmamıştım da.
Ee, siz şuradan gitseniz, aşağı inseniz iyi olacak.
Tamam, teşekkür ederim. Şey, bir de heykel varmış da buralarda. Boğa heykeli derler.
Ee, o ileride dümdüz giderseniz karşınıza çıkacak.
Ha, burada Aşıklar Tepesi diye bir yer var mı?
Hayır, yok.
Ha, ben yeni geldiğim için tam olarak bilmiyorum da burayı.
Ee, bilen birine sorsanız iyi olabilir.
Tamam. Şey, inanıyor musunuz? Ee, ilk görüşte aşk diye.
Hayır, inanmıyorum.
Hani eski Yeşilçam filmlerinde bu çok modadır da.
Ben inanmıyorum maalesef.
Ha. Ya ben de inanmıyorum normal şartlarda. Ama az önce şöyle geçerken sarışın bir kız arkadaş vardı. Bir de gözlüğü var burasında.
Hı hı.
Bir şey soracaktım ona metro hakkında. Bir an
Yani bir sürü sarışın arkadaş var burada.
yok. Sadece sana. Aşık olan olmadım yani size ilk görüşte.
Yok, olmadı.
Yani ceketim falan olsaydı ya da mendilim yere düşürecektim o. Hani yok, eskiden öyleymiş.
Abartı bence.
Mendil düşürülüyormuş da şuradaki.
Hı hı.
Tabii.
Taktikleri nereden buldunuz?
Hiç daha önce denemedim cidden. Emin olabilirsin.
Belli oluyor denemediğim.
Doğal sarışın mısın?
Uçları değil.
Ha, sen boyadın.
Evet.
Hep böyle boyar mısın?
Yani sarı hoşuma gittiği için aslında hep boyamıyorum.
Genel. Genel şartlarda.
İki yıldır falan.
Klasik. Ha, böyle bayağı iyi.
Teşekkür ederim. Daha
Yo, bir de şöyle bakayım. Gerçekten iyi. Ama gözlüğümü takmak istemiyorum çünkü karşımda dünyanın sekizinci harikası var da. İleride falan sizi oralarda görebilme şansım var mı?
oralarda derken ben buraya çok uzak oturduğum için buraya çok gelmiyorum.
Yani işte Kadıköy civarında. Hmm. Sizi sosyal medyada fotoğrafınızı like'lama şansım var mı? Hani sosyal
Fotoğraflarımı arşivledim ben.
hikayenize bakıp like atabilme şansım var mı?
Hikayede paylaşmıyorum.
Siz Instagram kullanmıyorsunuz.
Yok, kullanıyorum da şu an sadece çok aktif değil.
Sadece ha yani kısaca ben istesem verir misiniz Instagram'ınızı?
Evet, sadece izlemek için. Hayır.
O zaman ben kendi kaderime küsüyorum.
Orada mısın? Tamam, geliyorum. Ee, benim arkadaşım arıyor, gitmem gerekiyor.
Tamam, ben bulurum ileride.
Şurada aşağı inebilirsin.
Tamam, teşekkürler.
Tamam anne geldim az. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Pardon ya. Burada işte köy metro Boğa'ya giden.
Metro şurada. Metro Boğa, Boğa'ya gitmiyor. Öyle yani giriş oradan metro giriş.
Başka bir gidiş yok mu?
Ee, ama aynı yere çıkıyor sonuçta.
Siz, siz burada ne yapıyorsunuz?
Ne?
Ben bir heyecanlandım da şey metro sorarken.
Ha.
Normalde heyecanlanmam insanlara hiç adres sorarken de. O kızı tavlamak için işte evlenmek için.
Olur bazen öyle. Başkasına da tutulursun bence o zaman.
Evet. Aynen. Buradan gidiyorum o zaman.
Ben de şuradan gideyim.
Ha tamam. Beraber metroya değil.
Ayrı ayrı.
Ayrı ayrı.
Ayrı ayrı.
Kesinlikle. Pardon. Çakmağınız var mı acaba? Hep burada mı sigara içiyorsunuz?
Yok, hayır.
Heyecanlandım pardon. Şey gibi oldu. Bu Kadıköy'de şey çok moda da. Böyle hatta kınıyorum onları gördükçe. Ee, kızların yanına şey bahanesiyle gidiyorlar, çakmak bahanesiyle.
Hı hı. Hı hı.
Yavşıyorlar da. İlk görüşte aşka inanıyor musun ya hiç?
Hiç, biliyor musun? Hiç.
İçesim gelmedi bir an. Çok şey, e, kalp ritimlerim yerinden çıktı da. E, güneşten. Güneş çok vurdu. Güneş bazen
Aynen, bence de biraz vurmuş gibi geldi bana da.
evet, evet vurdu sıcaklıktan.
Hı hı.
Kim bekliyorsunuz?
Erkek arkadaşım bekliyor.
Evet, burası güzel bir bekleme noktası. Beklerken sigara yakmak da çok güzel. Ben de hayatımda hiç ilk görüşte denen o kelimeye, aşka inanmazdım. Ta ki eee, otuz Eylül Cuma gününe kadar. otuz Eylül Cuma gününde ilk görüşte aşk kelimesinin kavramına inanmış oldum. Birisi kanıtladı. Nokta.
Yani şöyle düşün ama beni hiç tanımıyorsun. Çok çok kötü bir insan da olabilirim.
Misal, evet.
Misal.
Peki size aşık olduğumu kim çıkardı? Doğru, yanımda başkası yoksa size tutulmuşumdur. Erkek arkadaşınız varmış. Bu beni çok üzer.
Evet. Hatta bugün birinci yılımız.
Hadi.
Evet.
Aa.
Ben bu kavramların hiçbirine inanmıyorum aslında.
Hı hı. <chuckles> Bugün birinci yılımız.
<laughs> Yo yo, evet, R'ye takıyorum hemen.
Hı hı.
Ee, umarım ikinci yılınızda olur.
Umarım, bakalım.
Aynen. Ya sadece bazen olabiliyormuş.
Olsun.
Evet.
Bir hoşlantı, bir beğenme.
Evet. Hoşlantı, beğenme çok güzel bir his.
Evet.
Mesela gideceğim az sonra da başkasına belki hoşlanabilirim.
Hı hı. Şıp sevdisin biraz.
Ee, bunu sen sağladın. Senin yüzünden oldu bunlar. Hep erkek arkadaşım var diye oldu.
Hı hı.
Olabilir. Şıp sevdiğim artık bundan sonra.
Olabilir.
Kadıköy güzel değil mi?
Güzel güzel beğeniyorum Kadıköy'ü.
İzmir'den geldim ben de.
Ispartalıyım.
Ne?
Ispartalıyım ben.
Neresinden?
Merkez.
Bu kadar olamaz tesadüf. Şu an ciddi söylüyorsun değil mi?
Evet.
Ben de Isparta hemşeriymişiz şu an. Ben hayatımda Ispartalı birisiyle İstanbul'da özellikle tanışmadım ve hiç benzemiyorsun.
Gerçek.
Oldu o zaman.
Tamam.
Biraz daha güneş <clears throat> vursun bana. Birisine daha aşık olurum. Ama Ispartalı olman ikinci defa aşık olmama neden oldu. Aşık olmaya devam edeceğim.
Yapacak bir şey yok.
Peki. Sigara alabilirim.
Tabii ki.
Çok teşekkürler.
Rica
Anne tam birine soracağım bir saniye. Pardon. Bu anne bir kapatsana.
Evet.
Bu Üsküdar tarafına nasıl gidebilirim?
Hiç bilmiyorum.
Ha. Neyle gidebilirim onu biliyor musunuz?
Maalesef bilmiyorum.
Onu da biliyorsun. Hiçbir türlü.
Yok, bilmiyorum.
Yabancısınız.
Evet.
Kadıköy'e mi, buraya mı, İstanbul'a mı, Türkiye'ye mi?
İstanbul'a.
Şehir dışından geldiniz.
Aha.
Yani o zaman annemi kapattım ben değil mi ya? Ha, kapatmışım. Adres sordum da. Üsküdar ben de bilmiyorum. İzmir'den gelmiştim.
Maalesef ben de bilmiyorum.
Ha. Pardon. Bir an o ünlü değilsiniz değil mi siz ya?
Hayır.
Birisine benzettim de.
Yok, değilim.
Ha. Şey, Yeşilçam filmleri izlediniz mi hiç? Eski. Orada böyle güzel başrollerde kim vardı?
Yani biraz.
Şu an unuttum da. Filmde böyle bir adres soruyor. Sonra o bayan arkadaşa ilk görüşte aşık oluyordu da. Ben bunlara hiç inanmıyorum. Ta ki eee, otuz Eylül Cuma gününe kadar inanmıyordum. Bugün inancım arttı biraz yüzde elli oranında. Yanlışlıkla oldu. Siz inanıyor musunuz böyle şeylere?
Yok, ben inanmıyorum.
Ha. Tam olarak burada kim bekliyorsunuz acaba?
Şu an mı?
Evet.
Erkek arkadaş.
Güzel. Ee, Allah mutlu mesut etsin.
Çok teşekkür ederim.
İlk görüşte aşk sona erdi burada.
Maalesef. <laughs> Maalesef.
<laughs> Olabilir. Bu e, böyle duygular yaşamak bir nebze olsun güzel.
Tabii.
Evet, bu kadar.
Teşekkür ederim.
Üsküdar bilmiyorsun.
Bilmiyorum adresi maalesef.
Neyse ben sorayım, başkasına sorayım.
Başkasına sor.
Teşekkür ederim bu arada.
Pardon ya. Şurada bir adres vardı. Bu adresi biliyor musunuz acaba? Kadıköy e, Çilek Sokak diyor da.
Çilek Sokağı eee, buradan sol yapın. Sonra dümdüz yukarıya yokuştan çıkarsanız sonra bir daha sol yaparsanız. Anlamadınız mı?
Ha?
Anlamadınız mı?
Yok anladım. Da.
Heh.
Buradan mıydı?
Valla ben de şu an tam hatırlamıyorum.
Yok. Tam neredendi?
Buradan da aynen böyle dümdüz giderseniz sonra zaten bir cadde çıkıyor. Oradan dümdüz yukarı çıkın sonra sol yapın. Orada.
Herkese böyle güzel anlatıyor anlatıyor musunuz? Yoksa sadece hani bu ha, şu an çok güzel anlattınız da yani dedim acaba herkese böyle.
Estağfurullah. Ya normal anlattım. <laughs> Anlattım sadece. Bir şey yapmadım.
Ben heyecanlandım da.
Ay. Sadece tarif ettim yani. Sordunuz ben de cevapladım.
Ha, sağ olun. Bugün otuz Eylül Cuma.
Evet.
Ee, hayatımda bir şeye şahit oldum şu an. Ben hayatımda ilk görüşte aşka asla inanmazdım. Ama otuz Eylül'e kadar.
Ya bana mı aşık oldunuz?
otuz Eylül'de karşıma birisi çıktı. Ee, tam olarak burada bir bekliyordu. Çilek Sokağa sordum ve o da bana söyledi. O sırada bu şey oldu.
Aa, kusura bakmayın benim sevgilim var zaten.
Ne var?
Sevgilim.
Ne var? Dı.
Ve ilk görüşte aşka inanmıyorum ben.
Ben de inanmıyordum ta ki bugüne kadar ama artık harbi mi?
Daha şu an onu bekliyorum ben de. Evet.
Ne kadar süredir sevgilisiniz?
Üç aydır.
Harbi mi? Ben de üç aydır sevgilim var da benim de.
Ee,
Şey ben şey diyordum az önce birisine aşık oldum da işte o sevgilimi bekliyordum. Biri böyle yanınıza gelse bir şey, ne dersiniz?
nasıl yani?
İşte benim yaptığım gibi böyle aşık olmuş gibi.
Aynı tepki veririm işte şu an verdiğim gibi.
Ha. Şimdi ben bunu sevgilime yapacağım da tiyatro amaçlı. <laughs> İnandırıcı olacak mı diye böyle senin üzerine denedim.
Tabii e, kesinlikle öyledir.
Vitesi R'ye taktım şu an. Yani toparlamaya çalışıyorum.
<laughs> Fark ettim.
<laughs> Öyle.
Bir adres sordunuz nerelere geldik valla.
Harbi buradandı değil mi?
Aynen.
Çilek Sokak'ta şimdi bir şey hediye alacağım da.
Ha, sevgilinize.
Aynen. Bugün yıl dönümümüz de.
Ben anladım.
Yani tam olarak bir, evet birinci yıl.
Bu şeyi de ona yapacaksınız. Sevgilinize Çilek Sokağı mı soracaksınız?
Aynen. Bilerek yanına gideceğim böyle bahaneyle.
Hı.
Bakalım o nasıl tepki verecek diye bir siz de deneyeyim dedim de.
Ha, anladım.
Yoksa yanlış böyle sunma falan yok.
Tabii canım yani.
Onunla da tam bir sene önce aynısını yaşamıştık. Tekrar ikinci defa yaşayabilir miyiz diye yapacağım.
<laughs> Çilek Sokağı mı sormuş?
Güzel taktik değil mi? Aynen. Nereye sorayım?
Hı?
Nereye sorayım başka?
Çilek Sokak deseniz Çilek Sokak yani.
Tamam o zaman çileği sorarım.
<laughs>
Vişne falan. Vişne sokak falan mı? Yok, erik falan yok. Kendine iyi bak. Buradan gidiyorum çilek.
Aynen.
Tamam.
Pardon. Burada bir şey varmış da Bağlarbaşı Üsküdar tarafına nasıl gidiyor?
Ya ben de tam olarak bilmiyorum açıkçası.
Ya bir kapatsana Yasir.
E, ben de yeniyim buralarda, pek bilmiyorum.
Şey metro tarafta.
Aa, evet, metro oradan.
Vapura oradan gidebilirsiniz.
Yani siz sordunuz bana ama e, Üsküdar'a ama isterseniz yardımcı olabilirim yine de.
Ben ne sordum az önce? Öyle mi dedim? Ne sorduğumu unuttum da az önce. Ben bir an kalbimin ritmi, kalbim yer değiştirdi galiba da bu tarafa şey oldu.
Hı, yani.
Şey az önce birisine adres sorarken aş, ilk görüşte aşık oldum da tutuldum, değişik. Gözlüğü falan vardı kafasında. Halka küpeleri vardı.
Evet.
Çok...
Ee, isterseniz ilerleyelim. Bakalım.
Ha, eşlik mi edeceksiniz?
Olabilir.
Ha, siz nereye gidiyordunuz?
Ben şu an geziyorum burada. Yeni olduğum için ben tam olarak bilmiyorum.
Nasıl, nereden geldiniz? Bir tane çocuk var. Hep video çekiyor böyle. Bir şeyler yapıyor.
Hı hı.
Size şaka falan yapmadı değil mi hiç?
Yok, bana hiç denk gelmedi.
Ha.
<laughs>
Ha, ben dedim yoksa yaptım. Herkesin yanına gidiyor böyle şakalıyor, bir şeyler yapıyor.
Ya.
Evet. Merak ettim de.
Evet.
Ben de onu diyordum.
Hı hı.
Sonra üst taraf. Ben saçmalıyorum biraz da böyle. Aşık olunca biraz öyle oluyor.
Öyle.
Hiçbirisine aşık oldun mu?
Yani
İlk böyle gördün ve
ilk görüşte aşk o e, evet.
var mı?
Ya bilmiyorum, ben oldum açıkçası. Yani kişiye göre açıkçası değişebilir hani e, aşık olan hani insanlar.
Hı hı. Ben de normalde inanmıyordum. Ta ki bugünün tarihine bakmam lazım. otuz Eylül Cuma, yani on sekiz elli iki şu an saat. O saate kadar inanmıyordum.
Evet.
Bu saatten sonra artık inanmaya başladım. O düşüncemi değiştirdim. Tebrik ederim, teşekkür ederim. Instagram kullanıyor musunuz?
Ee,
Şey orada değil. Yani ben heyecandan böyle yaptım. İsminizi aklımda tutmak istiyorum da Eren ben.
oraya gösterince evet, memnun oldum.
Bulurum herhalde Instagram'dan.
Ee, vereyim isterseniz. Arkadaş olabiliriz.
İstanbul'da çok yabancı insan var. Ay bu YouTube. Bak o kadar şeyi. Çok böyle keyifli yürüyordum bu arada. Telefonla konuşurken bakmıştım.
Teşekkür ederim. Vereyim.
Atıyorum, atayım mı istek?
Ee, olur. Ama ben telefonum bozuldu benim.
Tamam. Tamam tamam, sıkıntı değil.
Hı hı. Onu henüz indirmedim Instagram'a.
O zaman teşekkür ederim. Buradan gidiyorum.
Tamam, gidebilirsiniz.
Üsküdar buradan bulurum herhalde. Tamam, teşekkürler.
İnşallah.
Sağ ol. Kaan, aşık oldum, aşık oldum. Ben sana.